3 maymun kekine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün 3 maymun keki yapıyoruz. Ne yapacağımızı biliyor musunuz kızlar?
Ben izledim işte attığınız videoları, o kadar.
Birimizin ağzı, birimizin gözü, birimizin kulağı kapalı bir şekilde kek yapacağız. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırız.
Bence yapacağız zaten. Çok kolay bence.
Yaparız.
Rüya sen hazırsın bence. Kulakların direkt kapanacak.
Ben aşırı bir saattir müzik dinliyorum. Keyfim çok yerinde.
Benim gözlerim kapanacak.
Benim de ağzım.
Evet. Biz çok hazır hissediyoruz.
Hepimiz için challenge. Ben zaten normalde de çok duyamadığım için okey.
Ben de konuşamıyorum son günlerde.
<laughs> Ben de görmüyorum. <laughs> Hadi.
Okey. Hadi başlayalım.
Kapan. Sen kapan.
Bir kek tarifimiz var mı?
Doğaçla. <laughs>
Standart kek de yok. Tak be, önce Rüya taksın.
Yetenekli değiliz ya. Okey.
Duyuyor musun bizi?
Dön arkanı. Oo, kombininle de uyumlu. <laughs> Tamam mı?
Kayıyor.
Düşüyor mu?
Biraz açayım. Ya.
Ha, o zaman şey yap, üçgen yap, üçgen istersen.
Ben banka soymaya gideyim mi?
Ha, evet, üçgen yap.
Tamam.
Ha.
Oha, bana bile geliyor müzik.
Mezdeke.
<laughs>
Ben de takayım bari, dur artık.
Evet, ben de ağzımı... Ay nereye kapatıyordum ben? Gözümü biriniz kapatacak.
Eyvah, en kötü seninki.
Gözümü kapatacaksınız. Bağlar ya. Kardeşim. Şurada mı kalsın, altında mı kalsın?
Üstte kalsın.
Şu an iyiyim.
Kayıyor. Çok kayıyor benim ya. Artık olduğu kadar diyeceğiz.
Konuşma zaten <laughs> sen de hala konuşuyorsun.
Arka.
Sen unutup konuşacaksın kesin.
Kayıyor.
Siz daha iyi anlaşacaksınız benden bu süreçte. Dolayısıyla ben hep size böyle bakarak olacağım.
Ben nasıl anlaşabildim göremeyen bir insanla?
Ne bileyim, duyuyorsun karşımda.
Kızlar hazır mıyız?
Hayır hayır, bekle.
Rüya bakalım duyuyor mu? Rüya duymuyor. Kübra? Kübra konuşamıyor ki. <laughs> O zaman başlıyoruz. Evet, bir tane böyle çukur bir şey var. Önce yumurta kıracağız. Kaç yumurta?
Yumurta dedi, aldım ağzımdan.
Yumurta. 2 yumurta. 2.
Oğlum.
Bak Özen hem görmüyor hem de şey yani yapamıyor zaten.
Çöp, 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 çöp. Bırakayım mı? Bırakıyorum.
Girme içine.
Ellerimi çöp, su.
Ay ne yapıyor ya?
Hoş bari konuşma yanına.
Tamam. Havlu kağıt. Havlu.
Ya havlu sen bir kadınsın.
Havlu havlu ağzından anlıyorum, bakıyorum çünkü ben.
Havlu, sen ağzımı gör. Ay sen de görüyorsun.
Ağzını niye sileyim?
Sen sus kız. Konuşuyor mu? Şey, şeker.
Abi bunun içinde biz kör
Şeker ne oldu, yumurtaya bir şey mi oldu?
Göster seni kameraya göster.
Yumurta kabuğu. Ama ben konuşmayacaktım, unuttum.
Bunu görmeyeceğiz mi abi biz? Yiyeceğiz mi?
Hayır hayır, alın yumurta kabuğu.
Ben fırını yakayım ya.
Ama var mı kabuk? Kabuk varsa al.
Kaydı ağzım kaydı yine ya.
Şeker. Aa düştü bu.
Bir şey yok. Ağzım kayıyor benim ya. Ya başka bir şey mi bağlasak?
Sen şöyle yap bak, şöyle bağla. Ne yapıyor bu?
Fırını açtım.
Şeker, şeker. Şeker.
Sür sür sür.
Şeker.
Şeker.
Tek başına yumurtayı çırparak hiçbir yere varamazsın.
Şeker istiyorum.
Şekerle çırpacağız köpürene kadar.
Şeker. Şeker.
Nerede nerede?
Senin ağzın niye açık?
Kayıyor. Şeker ver.
Bak ağzına sok şöyle yap.
Ama ben böyle devam edemeyeceğim.
Şöyle yap, şöyle yap.
Olur böyle.
Ay tükürük saldım her yere. Şeker lazım şu an bana ama.
Aa.
Bir su bardağı. Söyle ona göster.
Dök hepsini dök.
Nasıl söyleyeyim ama? Ay küfür ettim. Kesin burayı.
Açık değil ki bu, açık mı? Şey çırpıcı. Çırpmacık.
Okey. Gel.
Benden hızlı verdi.
Aferin. Oo çok.
Kübra konuşma. Bu ne abi, karışmıyor. Siz kabuğu aldınız mı, yumurta kabuğunu? Sen ağzıma bak Rüya, sen ağzıma.
Ya bu.
Şunu çırp iyice çırp.
Blender yok mu blender?
Yok blender mi vardı eskiden ya? Belki de böyle değil de.
Bak çocuk koyuyor çocuk.
Bak çocuk da çırpacak. Çırp.
Bırakın Atlas yapsın.
Devam devam. Bırakalım versin. Gerçi o duyuyor değil mi?
Neydi sonra?
Gel bak.
Sonra neydi? Ağzımı göster buna.
Ne bileyim yağ mı?
Sen sus.
Şeker mi? Ne yapayım soruyorsun.
Sen buna ağzımı göster.
Çırp çırp. Devam. Bu köpü... Aa! Abi ya. Her yerden yumurta kabuğu çıkıyor ya.
Bir şey olmaz.
Ya gözünüz açıkken yapabildiğimiz işleri kapalıyken de yapalım.
Bir şey olmaz.
Ben açacağım, bekle.
Ne atıyorsunuz şimdi içine?
Bekle.
Sen buna sorsana ne atıyorsun?
Köpürene kadar.
Ne atıyorsun içine? Ne atacağız?
Ne?
İçine mi ne atacağız?
He.
Daha bu köpürmedi hayatım. Köpürecek. Çırp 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 çırp. Atla sen de çırp. Al.
Ah, çırp kız. Kolum koptu. Ne veriyorsun ona?
Anam çocuk.
Çocuk buldum.
Çıp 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 çıp.
Çırp çırp çırp. Müziğim bitti.
Ne koyacağız bundan sonra?
Devam devam. İyice köpürecek.
Ne koyacağız sonra? Ne koyacağız sonra?
Ya bir devam edelim. Aklımda var bir şeyler.
Süt. Çocuk neredesin? Düşmez değil mi?
Gel bakalım.
Totiş.
İn aşağı.
Vallahi bulduğum şeyi koyarım ha.
Şimdi sütlememiz lazım.
Süt. Nerede? Ne kadar? Koyayım mı tamamını? Koyayım mı tamamını? Koyayım mı tamamını?
Hayır hayır hayır. Lan orduyu mu yapıyoruz?
Bardak. Gel, bardak.
Dök.
Sen dök. Dök, dök. Çık, Atlas. Blender yok mu ya hızlı? Hızlı hızlı yapacak bir şey yok mu? Hız. Sen konuşamıyorsun.
Blender.
Blender.
Çıkarayım mı hakikaten?
Çıkar. Ya buna yağ da lazım ya. Abi bir şey takıldı bu. Allah! Bu sesi duymuyor diye böyle yapıyor değil mi? Bir şeye takıldım. Ah! Masaya girdim. Ne oluyor?
Tamam Özen var. Konuşmayacağım ama duramıyorum. Ne yapayım?
Bu ne çıkartıyor?
Oha!
Ne yapıyor?
Bir şey söyleyeyim mi? Keke süt konuyor muydu ya?
Evet. Evet. Bu şey mi, kap mı değişti?
Hayır no!
Abi ben sürekli roman havası mı dinleyeceğim?
<laughs> Gördüm mü ya?
Gel. Türkiye'nin gelini ya.
Oha, bu KitchenAid mi?
KitchenAid.
Manyak mısın? Blender istedim. Gel. En azından şeker erisin.
Gel kız şöyle karşılıklı oynayalım. Karşılıklı oynayamamıştık ne zamandır.
Evet, yetiyor mu?
Allah ağzımı örtüyor.
Ben seni hiç anlamıyorum ya. Sen bende hiç yoksun. Hiç. Hadi bunu yine ağzına koyayım, sen hiç yoksun. Sen yoksun. O kadar.
Tamam mı?
Hadi kız. Oo.
Kübra bu tamam mı? Rüyaya sorsana. Ağzıma baktırsana. Tamam mı bu? Tamam. Şimdi ne koyuyoruz?
Göz kararı ona geldi.
Kap nerede? Kabı şuraya getir.
Ne istiyorsun?
Kap nerede? Bunu neyin için?
Göz kararı un.
Tamam, kap nerede? Buraya boşaltayım mı buraya? Tamam mı? Çırpsaydım ben.
Aa!
Blender yok mu?
Poğaça oldu bu. Niye un?
Var, kabartma tozu, vanilya.
Süt koyalım.
Koyduk ya.
Doğru, yağ da koyacağız.
Yağ da koyacağız, süt koyacağız.
Abi ben vallahi düğüne gitmiş gibi oldum.
Kabartma tozu, vanilya, kakao.
Biraz normal bir şey açmam lazım.
Sen bana getir, bana. Onu bana getir sen. Gel sen şurama koy kucağıma şöyle.
Dur getireceğim. O kim bu? Ali Biçim mi?
Şimdi bakacağım ben bir kıvamına. Oha! <laughs>
Burada burada gel. Aç ağzını.
Sen de bak tadına. Sen. Bu ne abi? Bu sırf bunu. Çırpıcı nerede lan? Kaçırmış çırpıcı, çırpıcı.
Tabii tabii.
Çırpıcı. Bu ne be? Çikolata bu, kakao değil ki. Süt. Bu bildiğin şey o poğaça. Bu ne abi?
Şunu da döksene.
Süt koy.
Yavaş yavaş. Hayır. Dur, onun açığı var. Bir atla tutsana şöyle.
Oğlum bu poğaça. Ah! Vuruldum sütle.
Her yerin süt oldu ya. İnanamıyorum.
Tamam mı? Artık <laughs> konuşmuyorum.
Yavaş.
Arkadaşlar kakao batağı.
Yavaş de.
Yavaş.
Senin ağzın açık.
Yavaş. Geldi diye mi? Yavaş de diyor. Söyle, ağzı kapalı.
Sessiz söylüyorum bir de.
Çok fena.
Yavaş de.
Vanilya.
Arkadaşlar şu Kerimcan'dan çıkabilir miyiz ya?
Ya ya. Ya. Bu ne koktu ya? Bu kek yenmez arkadaşlar.
Kek ya yem bitmedi. Bir garip koktu.
Vanilya bozulmuş olabilir.
Oha! Vanilyanın hepsini mi döktü? Zehirleniriz.
Görmedim.
Döküyoruz. Bu abi bundan inanamıyorum.
Görmedim. Ne zaman döktü onu?
Bir şey söyleyeyim, bir damla konuluyor bundan.
Görmedim ki.
Bak zehirleniriz. Zehirleniriz. Bunu dökelim, yenisini yapalım. Bundan 10 tane kek çıkar.
Kap nerede?
Ne zaman koydu onu?
Çok sinirlendim.
Kap neden?
Çok sinirlendim ben. Neden bundan bak? Aç ağzını. Hah.
Ya be bu.
Sen bunun şişesini döktün içine.
Vanilya değil mi o?
Oğlum vanilya özütü bir damla konuluyor ondan.
Bana neden söylemiyorsun?
Zehirleniriz.
Görmedik ki, sen onu ne zaman koydun?
Zehirleniriz.
Yağ getiriyordum ben, yağ istiyordum.
Arkadaşlar ben halk sağlığı veteriner hekimim ben. Sonuçta. Gıda denetiminden de sorumluyum ya.
Ya Atlas dur dur.
Aa bu ne?
<laughs> Sen elini yıkatayım mı sana? Çok kötüsün çünkü. Ya o yağ. Ama ben konuşmadan olmuyor.
Bu ya.
Dur bağlayayım ağzını.
Bu ne oldu?
Bununla da bütün evi sildim sonra
Çocuklar.
Yağ koydun mu keke?
Hı?
Yağ koydum.
Ben koymadım ki. Kim koydu bilmiyorum.
Ben de koymadım. Ver koyayım.
Rüya koydu galiba.
İnanamıyorum.
Koydun mu?
İnanamıyorum.
Sorsana. Rüya.
Sen mi verdin o vanilya onun eline?
Hayır.
Kim verdi?
Yağ koydun mu?
Nereye koymuşsun?
Yağ koydun mu?
Koydum. Ya koydum.
Sen vanilyayı buraya koymuşsun.
Elimin altındaydı.
Sonra da kızıyor. Ben görmedim bile, yağ arıyordum.
Aldım. Ne bileyim ben. Vanilya mı gördük hayatımızda? Bence oldu bu. Olmadı mı? Karıştır. Ben görmüyorum.
Thank you.
<laughs>
Oo.
Oo, güzel koktu.
Aa, çıkmaz.
Yağladın mı?
Bir tane tane konuş.
Fırını yaktın mı?
Fincan.
Fırın.
Fırına, oha. Fırını daha siz başlarken açtık.
Hı hı.
Çak. Çaksana.
Ya bir şey ver, spatula ver, bir şey ver ya.
Hemen eğil, kocan yok kızım karşında.
Bir şey ver, spatula ver.
Bu yenmez bu arada. İptal, bu kek çoktan iptal.
Çok güzel oldu. Kekimi
Hayır, kokudan zehirlenmeyiz inşallah.
Kokudan zehirlendim zaten.
Arkadaşlar kekimiz hazır.
Woohoo!
Aferin.
Havalı! Havuç kafalı.
Arkadaşlar ay nereye bakacağım şaşırdım.
Kameraya bak.
Keki yaptık. Keki yaptık, nasıl oldu çok merak ediyorum ama bence çok güzel kokuyor. Herhalde benim attığım vanilyalardan olabilir.
Sen vanilyayı koydun ya
Bir şişe.
Vanilyayı biraz abartmış olabilirim.
orada.
Ben zehirlenmemeyi umuyorum sadece.
Ama önüme bırakmışlar yani, bu benim suçum değil.
Rüya bırakmış.
Rüya bırakmış.
Bu arada önüne bıraktım, bir tek onu kendin alıp döktün.
Evet.
<laughs> Beni kontrol edecektiniz ama. Tadımdan sonra görüşürüz.
Bye. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kek yapacağız.
Evet arkadaşlar, <laughs> kekimiz <laughs> bunu da fırına atalım. <laughs> Arkadaşlar kekimiz hazır. Yani Rüya muhtemelen çok kötü olduğunu iddia ediyor. Koku, vanilyayı biraz abartmışız. Abartmışım. Kimse de bana müdahale etmemiş.
Bir şişe. Bir şişe dökülemez. Ya bu yasal değil bu arada.
Bir damla olduğundan haberdar etseydin beni keşke.
Bu kadar.
Bence de onu çıkar çıkarmaz söylemeliydin.
O sırada çok duymadım çünkü bir tek onu sormadım. Her şeyi sordum.
Sormadım. Direkt aldım şöyle içine attım.
Hı hı.
Gizli yaptım galiba.
Öyle oldu.
Bence çok güzel oldu. Bir bakalım artık.
Ben küçük bir tadına bakacağım.
Hadi. Ben de bakacağım.
Ben de bakacağım, ne var ya?
Mecbur.
Çünkü benim, abi senin de reflün var, benim de var.
Ölmeyiz herhalde.
Tamam bir ısırık.
Senin vertigon var ama tadabilir.
Ben yerim, ver. Ver, ben yerim.
Koku azdırabilir ha. Şu an yazdım, hayır sağlığımı düşünüyor hayali, yedirmeyeceğim sana.
Abartma. Abartma. Evet.
Ama arkadaşlar böyle bir şey değil yani.
Ben yerim. Ben yerim.
Bunu nasıl kapatıyoruz?
Zehir olsa getir beni.
Kötü kokuyor. Hayır kötü değil abi, vanilya kokuyor.
Çok kötü.
Kübra telefonu şöyle koyuyorum.
Nereye istersen oraya koy.
Vanilya kötü kokmaz.
Çok kötü kokuyor.
Çok güzel vanilya kokuyor. Biraz fazla <laughs> vanilya kokuyor. Oo harika.
Kusuyor. Her gün 20 tane ameliyat.
Sana kek yaptım. İnsan neler yapar isteyince. Bu bir şey değil düşününce.
Bu bir şey değil düşününce.
Ben de tarifi öğrenince abarttım. Sana kek yaptım.
Yaptım.
Ama fazla vanilyalı oldu.
Hayır.
Ters çevireceğiz. Nasıl ters çevireceğiz? Tabak lazım.
O en kolay kısmı o biliyor musun? Yiyeceğiz ya biz onu, daha zor. Daha
Ya Allah!
Bence bir tık şey bekleyelim.
Soğumasını mı? Yağladın mı sen bunu?
Senin kulağa abi deyince.
Abi deyince. Hiç yani garipsemeden oynuyoruz. Hadi hadi yapabilirsin Kübra.
Yapamazsın bence.
Ya Allah!
Çok sıcak çünkü.
Çok sıcak. <laughs> Şu bırkalayalım kenarlarından.
Bıçak mı?
Ha dur yanma.
Nerede bıçağımız? Aa eline yapıyor.
Bu tamamen yapışmış bu arada. Çok üzülerek söylüyorum. Bu lezzetli kek.
Ama
Buradan Rafika'nın kanala gönderelim, yesinler. Vanilya keki. Bu biz
Rasti gibi koktu bu.
Erimesi.
vanilyalı kek değil de kekli vanilya yaptık. <laughs>
<laughs> Kekin vanilyası var. Ay vanilyalı.
Ay çikolata çok.
Çok <laughs> Bu kız her gün kedi köpek altı temizliyor pansiyonda.
Gerçekten.
<laughs> Ameliyat yapıyor.
Bence okey ya.
Bence çıkabilir şu an. Günde 8 ameliyat yapan Rüya. Rüya hocam keki daha çıktı.
Kekten. Oo! Çok iyi.
Evet. Bunu buraya koyuyorum direkt olarak.
Çak.
O zaman şey mi? Dilerim ki
Mutlu ol sevgilim, sen olmasan bile.
hepiniz elimi tutmaya çalışıyorsunuz.
Oo, çok iyi.
Arkadaşlar buram buram kokuyor ya.
Arkadaşlar.
<laughs> Bayağı un kokuyor. Vanilyadan çok.
Arkadaşlar benim bu arada astımım var.
Ya of, her şeyin var bu akşam.
Ben şu çikolatalı yerinden alayım, belki tatlı olur. Yok ya zor.
Evet tadıyoruz. Özen tadıyor, bakalım nasıl olmuş.
Of çok sıcak ama.
Özen'in yüzüne zoom.
Çok sıcak. Şu an için çok sıcak. Abartma be.
Hastaneye kaldırıldı. Bari bir ambulans çağır. <laughs>
Bak ben her kokuyor ya.
Bence söyleyeyim, vanilyadan çok un var.
Oğlum yakından çok kokuyor.
Unu mu fazla koyduk diyorsun?
Evet.
Genzine oturuyor koku şurada. Şey gibi böyle galericinin arabasına binersin ya.
Vanilya yüzünden bu.
Oturmuş böyle.
Undan bence.
Unla ilgili bir problem yok, hayır, bu vanilya yüzünden. Undan olsa katı olur zaten.
Nasıl?
Çok iyi. Güzel be. Çikolatalı kısmı çok güzel.
Çikolata güzel çünkü Özen kek değil.
Ya bu bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Özen reflü.
Çok güzel.
Çok güzel değil Özen.
Yok, çikolatalı kısmından ya bak, çikolata kısmı güzel.
Büyüyor ağzında.
<laughs> Benim yemem peki gerçi ciddi.
Oturup yiyorsun ama şey değil, beklediğim kadar kötü değil.
Güzel bence.
Al bunu kocana götür.
Ben beğendim be.
Vallahi al bunu Sercan'a götür.
Vallahi ben beğendim.
Ben
Ben hemen.
Ben yerim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Beklediğim kadar kötü değil, yenebilir.
Fenalaşır mı peki?
Yok.
Sadece unu biraz fazla.
Tarif yapabilirsiniz.
Kadınlar, erkekler ve non-binary bireyler. Bu videoyu izliyorsanız bu keki yaparken lütfen vanilya özünden 1-2 damla koyun. Bence tek hata birinci hata o. İkinci hata da çok un koyduk. Yani bu da zaten bir tarif videosu değil yani.
<laughs> Bu 3 maymun keki olacak o kadar.
Katılıyorum.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Güzel ha.
Ne yapıyorsunuz? Ebru Gündeş. Vallahi.